Aralık cezaevleri katliamında yaşamını yitiren ve tüm insan hakları mücadelesinde yaşamını yitirenler için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
yirmi üç yıl önce on dokuz Aralık'ta ağır tecrit koşullarına dayattı, koşullarına dayatan F tipi hapishanelerini protesto etmek amacıyla açlık grevinde olan mahpuslara yönelik yirmi hapishanede eş zamanlı bir operasyon başlatıldı. Üç gün süren ve televizyonlarda canlı olarak gösterilen bu, bu operasyonda otuz mahpus ve iki kamu görevlisi olmak üzere otuz iki kişi yaşamını kaybetti. üç yüze yakın mahpus yaralandı. Dışarıda ise bu katliamı protesto eden gösterilerde iki bin yüz kırk beş kişi gözaltına alındı ve bunların elli sekizi tutuklandı. Katliamdan kurtulan mahpuslar ağır işkence ve tecride maruz bırakıldı, haklarına davalar açıldı. Kimyasal gazların kullanıldığı ve dehşetin yaşatıldığı bu katliamın ne sorumluları ne de failleri yargılanabildi. Açılan davalar engellendi, kullanılan kimyasal gazların niteliğinin araştırılma talepleri sonuçsuz kaldı. İnsan yaşamını korumak zorunda olan devlet bu yükümlülüğünü yerine getirmediği gibi bizzat sorumlusu olmuştur. Aradan geçen yirmi üç yıllık süreçte tecrit sistemi daha da ağırlaştırıldı ve tüm hapishanelerde hak ihlalleri artarak devam etmektedir. Ne yazık ki mahpuslar tarafından hem tecride hem de hapishanelerde yaşatılan ihlallere karşı açlık grevleri yapılmaya devam etmektedir, edilmektedir. Son olarak yirmi yedi Kasım'dan itibaren en az yüz hapishanede İmralı tecridinin kaldırılması talebiyle mahpuslar tarafından süreli ve dönüşümlü açlık grevi başlamış olup hala devam etmektedir. on dokuz Aralık katliamının yıl, katliamının yıl dönümü vesilesiyle katliamın yaşanmasına sorumlu olan tüm faillerin yargılanması ve adaletin sağlanmasını, ağır tecrit ve izolasyon uygulamalarına son verilerek F tipi, yüksek güvenlikli, Ş tipi ve Y tipi hapishanelerin kapatılmasını, mahpusların tahliyelerini engelleyen idare ve gözlem kurullarının kaldırılmasını, işkence ve kötü muamelelere son verilmesini, sorumlu olanlar hakkında etkin soruşturmalar açılmasını, mahpusların adil yargılanma, sağlık hizmetlerine erişim, yeterli beslenme, hijyen koşullarına, hijyen koşullarına, kültürel ve sosyal haklara, avukatlar ve aileleriyle görüşebilme haklarına erişimin ayrımsız bir şekilde sağlanmasını, yaşam hakkının korunmasını, ölümlerin önlenmesini, Hapishanede yaşamını devam ettirme, ettiremeyecek denli ağır hasta, engelli ve ileri yaşta olan mahpusların tahliyelerinin sağlanmasını talep ediyoruz.
İnsanlar insanlık onuruna dayalı e, nerede olursa olsun devletin sorumluluğunda cezaevinde de olsa bir düzenleme yapılması için isyan etmişlerdir, direnmişlerdir. Ve bu katliam Diyarbakır beş nolu cezaevinde insanlığa karşı işte büyük bir suç işlenmiştir. Ulucanlar'da yine bin dokuz yüz doksan dokuz yirmi altı Eylül'de e, nokta operasyonuyla on kişi katledilmiştir. Metris'te ve İnsan Hakları Derneğimiz işte her katliamın, insanlığa karşı işlenmiş suçların, savaş suçlarının, soykırım suçlarının yıl dönümlerinde unutmamak, unutturmamak gibi e, belleğin sorgulama gücüne başvuruyor ve bu tür etkinlikler yapıyor. Şimdi örneğin Cumhuriyet'in yüzüncü yılı nedeniyle insanlığa karşı işlenmiş suçların dışında bence bir toplumsal barış eğer isteniyorsa, eğer bu ülkede bir demokrasi isteniyorsa, eğer barış isteniyorsa ayrımsız bir genel afa gereksinme var. Ve yine aynı bağlamda tecridin son bulması gerekiyor ve e, Kürt sorunun demokratik barışçıl çözümü de olmazsa olmaz oluşturuyor. Çünkü bu e, günler, bu trajik günler e, Türkiye'de barışın olmayışının bir sonucudur. Bu bağlamda da savaş karşıtlığı ve insan hakları savunuculuğu önemlidir. Eşit, özgür bir toplumun inşası da e, demokratik, katılımcı, sivil bir anayasal ve yasal sistemin kurulmasıyla doğrudan ilişkilidir. Önümüzdeki günlerde yeniden bir anayasanın yapılacağı belirtilmektedir ama bu anayasa e, halkların eşit ve özgür yaşayabileceği, herkesin bu benim anayasam diyebileceği toplumsal bir mutabakat belgesi olmalıdır. E, bu umutla yeniden bugün gerek e, cezaevlerinde katledilen ve gerekse Kahramanmaraş'ta katledilen insanları saygıyla anıyorum. Teşekkür ederim.